Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Berkay ve bugün sizlerle birlikte Wild Rift oynuyoruz. Arkadaşlar, ne oynayacağım tam olarak bilmedim. Şimdi hızlıca oyunumuza giriyoruz. Evet arkadaşlar. Ee, ne alalım? Tam olarak bilmiyorum. Baron koridoruna gideceğimizi söyleyeyim. Baron'da Tristan oynayabiliriz. Kennen oynayabiliriz. Kai'Sa da oynayabiliriz. Kai'Sa aslında Tristan'a şey olarak gider mi gider mi bilmiyorum. Da jungle kalmalı tarafta. Takıma jungle lazım. Jungle almazlarsa ben jungle alacağım. O zaman jungle olarak da Shyvana alırız. Arkadaşlar, Shyvana'yı bulursak evet. Ama kanka ben niye şey aldın ya? Oğlum ben Shyvana. Ya bir dakika ya. Niye aldım be? Ben aldım. Adam sonra bana inat aldı gitti. Ya hadi be. Yükleri var. İki jungle varmış arkadaşlar. Zebani Galio var. Kai'Sa ve Kong var. Bizde Adrenas O Z Malphite var. Ben ilk olarak e, maviye doğru gideceğim. E, destek şampiyonu genellikle var. Evet arkadaşlar. Sen dur be. Ben bunu saldırırım, sen ona saldır kanka. Alalım arkadaşlar. Ee, ses fazla gitmemiş olabilir. Ondan da kusura bakmayın. Rahatsız olmasınlar diye söylüyorum. Rahatsız olmasınlar diye pek fazla ses açmıyorum. Rahatsız etmek hakkımız değil bizim. Shyvana'yı çok güzel oynuyorum. Bunun manası yoktur. Ve ikinci yeteneği İlk arkadaşlar birinci yeteneği de açabilirsiniz. Birinci yetenek bir şey olur. Şöyle hızlıca alalım. Hani adam da gitti bana inat şay aldı yani. Olaf aldı bana inat. Yoksa ben Ron'da oynayacaktım. Bir ikili koridorda oynayacaktım. Gitti bana inat Shyvana aldı. Ay Olaf aldı. Olaf zaten zaten iki jungle var.
Geliyorum. Ee, geliyorum. Ee, bir dakika.
Evet arkadaşlar. Tamam.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Kanka çek onu.
Olsun, flash'ımız var. Hiçbir şey olmaz. Hasarını verdik.
Ben hızlıca gidiyorum şöyle evime. Hızlıca mavi alalım. Şöyle yavaşça.
Ve mavi şeyimizi alıyoruz. Aldık. Kırmızı yine. Ben de aldım şuradan bölümü kastım.
Sayılır. Kolay.
Açacağız arkadaşlar. Bu bizim saldırı hızı ve can çalma için yararlı oluyor. Bu şampiyon mana yemiyor.
Enerjisi de yok. Bu
Ultisi arkadaşlar şeyde doluyor. Ejder alttaki kırmızı çizgi dolduğunda ultisi doluyor. Bekleme süresi yok. Bunun için zaten yirmi saniye falan doğabiliyor. Ya da en fazla otuz saniye doluyor arkadaşlar. Ya da bir dakika oluyor. Tam olarak hatırlamıyorum. Şöyle hızlıca ormanımıza dönelim.
Ee, Zed kanka çık geri, çık geri Zed öldün kanka. Adamlar
Bir de altısını da aldılar. Sim gidiyordu umarım arkadaşlar.
kasarsam taşırım. Hatta böyle üç dört kişi gelse aynı anda ultimi atacağım.
beş yüz
Gerek yok.
Tamam, beş yüz daha şeye gidelim. Maviye
Bir gidelim.
Şu şekilde hızlı şeridimizi alalım. Şimdi ejderimizi alırız. Toplanın, toplanın kankalarım, toplanın. Olaf kanka bassana ultini. Olaf'ın ultisi de yok. Da bizim Malphite fitliyor mu? Evet. Olaf'ın hiç kill yok, bir de bana artistlik taslıyor. Öleceksin kankam. ikide iki mi yaptım? Uf. Öleceğim ya. Olsun. üç kilimi aldım. üç kilo. üç üç. üç kilo aldım ama bir kez öldüm. O bana yeter. Olaf kanka kastır. Sen de kas, kastır da. Çünkü alırız kasarsanız. Takım kasarsa alırız. Ama Malphite kanka öldürse. Bakın arkadaşlar şimdi olacak. Şöyle ultimizi geliştirelim. Hızlıca ormanımıza dönelim. Şimdi şeye doğru gidelim. Ejder'e. Ve toplan kankam.
Hadi be. Görmedim onu. Şimdi ben bir ne çıkalım? Drakata'nın kılıcını çıkabiliriz arkadaşlar. Ya da e, Ölümün dansı çıkalım. Daha iyi olur bizim için. Ejderi al kankam. Ejderi alır mısın kankam? Kankam, cankam. Ben de geliyorum. Merak etme. Maç hızlı bitebilir. Ben de umuyorum zaten. Çok uzun tutmuyorum, tutmuyorum arkadaşlar. E, bol video atmaya çalışıyorum. Tabii bin üç yüz yirmi izlenme var en son gördüğüm kadarıyla. Aga. İlk önce şurayı toplanın. Tamam. Evelyn. Tamam. Evet. Kankam gelin. Gelin kankalarım. Tam gelmiyorlarsa ben hızlıca mavimi alacağım. Ejder'i alacağım diyeceğim de ölmüş. Bence de geç. Ben hızlıca ormanıma dönüyorum ve şimdi ben alamete gidelim. Hızlıca alamete gidelim. Alametini ölmeden almamız lazım alameti ama ala alamet öldü ama. Uh. ikide iki yaptırdım. Ben kastırdım araya. Ben kastırdım. Ya keşke ultim olsaydı penta bile atacaktım. Çok isterdim penta atmamı.
Yetiştirdiğimiz kahvelerden sunuyoruz.
Arkadaşlar.
Çiftçilerin sanatını destekliyoruz.
Evet arkadaşlar. Oraya gelene kadar ultimiz dolur. Dolar. Zaten dolmamasında az kalmış. Gidiyorum, inşallah penta atmaya çalışırım ve penta atarsam tadından yenilmez. Rakiplerin bütün canları azsa hepsini ultimde doluyor ve dalacağım. Shyvana toplanın. Hoppa bir.
Ya arkadaşlar. Ya ben gördüğünüz gibi ben alacaktım ama efsane hasar verdik ya. Efsane hasar. Geliyorum. Geliyorum kankam.
Gidiyor, sıkı tutunun.
Evet, şu an alıyoruz.
Kerem komiser, uyanın, size diyorum.
Alalım. Tamam. Ben hızlıca yapalım. Base'imizi atalım.
Ne yaptın Kerem komiser?
Sonra arkadaşlar ruh gömleği çıkalım. Daha iyi olur. Can sağlığı olur. Rakipler F F verirse şaşırmam.
Gönderiyor.
Ya hadi hadi beyz. Hadi canlarım. Hadi koçlarım. Hadi yiğitlerim. Alalım.
Teknolojik bir şekilde döndü ve onu yere düşürdü.
Ya alacaktım. Azıcık daha canım falan olsa arkadaşlar triple atacaktım ya. Triple. Triple. Ve baronumuz da gitti. Ona üzülüm. Ama olsun, rakibe iki kayıp verdik. O bana yeter.
Çocuklar korkturmayı yere düştü. Bir haber verseydin bari. Çocuklar iyi misiniz? Dikkat et.
Zed de kastı. Maç güzel gidiyoruz. Kanka Zed ölmesen üç T V ya. üç üç. üçleri üçleri.
Kerem Fakir, yoksa savaş ve barış
Zed kankam aldı onları. Şaşırıyorum.
güzel güzel bir ödül hak etti. Ben hak etmedim mi? Sen hak ettin. Hepinize güzel güzel ödüller vereceğiz, merak etmeyin. Şehrin üzerindeki saldırgan size.
Ejder'i dakikasında alırız ya.
Burada bir kişi eksik.
Evet, ejderimizi de aldık.
Canım oğlum.
Ya da yok mu?
Savaş ve barış? İyi de bu nasıl oluyor? Orada yerde yatan kim?
O savaş ve barış değil zengin. Evet, o yerde yatan aslında mutant bir yaratık.
Ya ben de diyorum savaş ve barış Neden saldırıyor? Meğerse savaş ve barış diye bir şey yapan fakir, görüyor musun? Büyük Yani çocuklara ve Tepegöz'e güzel hediyeler alalım fakir.
Evet arkadaşlar, triple atmam lazım.
Hak ettiler bunu.
Bence de zengin.
Gel canım oğlum, hediye ben.
Ya alamadım be. Olsun. Maçımız güzel. Rakip F F verir. Z ölmesin. Z taşır. Z alır.
Hadi Hüsamettin, sihirli güçlerinle ona saldır. Bunu yapabilir.
Arkadaşlar Z alır. Şöyle sesimi yükseltebilirim. Uuu. Z kankam. E, şu an güzel gidiyoruz. Ben de tekrardan bir baron alalım mı arkadaşlar? Tekrardan bir baron alsak olur. Bana, beni barona kovdu. Kendisi gitti ama ben kovulmam. Kovdurturum. Sen mi aldın? Olmamışım. Ama ben nasıl alamadım ya? Olsun. Bence barona gidelim. Barona. Geliyorum ben kankam. Kankam kankam. Kankam. Bence fazla zorlamadan barona saldıralım. Evet. Alıyoruz şu anda. Ve hızlıca base'imizi atalım. Tekrardan baronu aldık. Base'im niye bozuldu ya? Aslında base atmadım mı? Merak ettim. Base'imin bozulması nedeni base atmamam. Evet, hızlıca geliyoruz. Saldırın. Bunu yaparsak hızlanıyoruz. Evet. Ejder'in doğması otuz saniye kalmış. Kankalar oraya alırlar da biz oyunu bitirene kadar alamazlar.
Ve bitti arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Eğer kanala, kanala abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz.